Güzel oldu.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Öncelikle Adana'dan selamlar olsun. Bugün Adana'ya geldim ama buradan geçeceğim yeri söylememiştim. Daha doğrusu ne söylememiştim ama buradan Kıbrıs'a geçeceğiz inşallah. Bir takipçimizi yine ziyaret edeceğiz. Hem benim hemşerim olur hem de takipçim olur. Kendisini ziyaret edeceğiz. Bu arada da her zaman takipçimiz olan Arif Kebap'a, Hamza Ustam'ı ziyaret ettik. Zaten yakınmış. Adana'ya uğramışken Adana kebabı yemesek olmazdı. Her zaman takipçimiz olan, bizleri kanalımıza misafir olup teşrif eden Arif Kebap'a da bugün biz teşrif ettik arkadaşlar. Hamza Usta'ma biz misafir olduk. Kendisi güzel Adana kebabından bizlere de sundu. Eline sağlık diyoruz. Gerçekten güzel, sizlere de tavsiye ederim. Ama şöyle endeksimizin kapanış saati, ben sekizde de Kıbrıs'a geçeceğim. Ee, o yüzden hemen şöyle kısa alacağım. Ee, Bülbül Vinç Bvsan bugün artı altılarda kapattı. Her zaman olduğu gibi artı beşlerde artı artılarda kapatsın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama inşallah sesim anlaşılıyordur. Bülbül Vinç'e devam ediyoruz arkadaşlar. yüz elli üçlerde. Tabii akşam İzmir'de canlı yayın açamayacağımız için, ben uçakta olacağım için biraz erken açtım. Hem de e, her zaman kanalımıza gelen Adana'nın gerçekten Adana kebabını belki en güzel yediğim, Adana'da yediğim yer olan Arif Kebap'a, Hamza Usta'ma selamlar. Ama tabii ki merkezde olduğumuz için arkadaşlar büyük ihtimal bant kesimi var. Bu yüzden bildirimler ulaşmıyordur. Şu anda da ben hissedebiliyorum. Zaten buralarda bant kesimi var. İnternet bandında kısıtlamalar var. Ama olsun, ben sizlere yapayım. Canlı yayın sonrası izlersiniz. Şu an ee, İnternet bant kesimi var arkadaşlar ama olsun. Sizler kesinlikle e, bildirim gelmese de akşam izleyebilirsiniz. E, yani gerçekten güzel yer. Ben de her zaman zaten e, canlı yayınlarımıza teşrif eden, bizim de e, sizlere tavsiye ettiğimiz Arif Kebap'ta bizler de ziyaret edip Kıbrıs'a bir basamak olarak ziyaret ettiğimiz Arif Kebap'tan herkese tekrar tekrar sevgiler. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bülbül Vinç'e devam ediyoruz. Tavan kapatması önemli değil. Artı beş, artı altılar bizim için yeterli. Biz zaten onu orta vade vermiştik. Yani İllaki ve illaki tavan tavan serisi diye vermedik. Ee, bizim için önemli olan Bülbül Vinç'in ilerlemesi ve e, karımızın yükselmesiyle birlikte ben satış yerlerini yine vereceğim ama hedefimiz binler. Tabii ki illa binleri beklemek durumunda değilsiniz. Bizi takip edenler, Bülbül Vinç alan herkese devam ediyoruz. Devam diyoruz arkadaşlar. Bugün ben yüzlerden vermiştim her zaman Burva'yı. E, Burva'ya da iki yüzler hedefine gelmeden ben satmayın derim arkadaşlar. Şöyle bir e, kısa bir canlı yayınımız içerisinde Tehole yine hedefimiz seksenler. Marmara dönüş yaptı. Ama tabii biz Marmara'dan karımızı aldığımız için artık Marmara'yı şöyle zararda olanlar için dönüşünü bildiriyorum. Hani alım için artık hani Marmara'yı biz sattık yani Marmara'da şeyimiz kalmadı. Ama zararda bekleyenler için dönüşü değerlendirsinler değerli arkadaşlar. Tabii akşam olduğu için herkes iş dönüşü olduğu için tabii kalabalık arkadaşlar. Şöyle sizlere tekrar göstereyim. Malumunuz şehir içindeyiz. Bir de Adana'dayız. Tabii burada arkadaşlar çok canlı yayınlar, böyle hani TikTok'lar, YouTube'cular buralar gelip gittiği için büyük ihtimal, büyük ihtimal değil kesin kesin internet bant kesimi var yani. Belki birçoğunuza bildirim gitmeyecek. Bant kısıtlaması var yani. Ben sonradan izleyenlere de e, bant kesimi olduğu kesin arkadaşlar. Belki de e, şöyle gösterelim. Söylediğim gibi arkadaşlar aynen e, devam ediyoruz. Aynen yani illa Bülbül için illa tavan gitmesi önemli değil. Artı beşler artı altılar önemli. Biz zaten onu tavan serisi olarak da vermedik.
E, yani bugün artı altı kapatması benim için e, olumlu. İlerleyen dönemler içerisinde yine Bülbül Vinç'ten hani satışlar da gelebilir. E, ama biz orta vade binler dediğimize doğru bizim verdiğimiz yerlerden yüz on yedilerden yüz on altılardan alanlar zaten şu an için e, memnundur yani. E, Burvay'da zaten yüz yirmilerden almıştık. E, İlla ki ve illaki iki yüzlere gelince satacaksınız diye bir durum yok ama tabii ki iki yüzlere gelince satmanızı e, isterim çünkü e, uzun zamandır bekliyoruz Burvay'ı. doksan sekizlerden e, yüzlerden almıştık yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar, burayı da gerçekten bazen e, yani Adana'da böyle yer gerçekten güzelmiş. Ben beğendim. Bazen umduğunuz gibi olmaz derler ya, ben umduğumdan daha güzel bir yermiş. Her zaman burada çalışan Hamza abimiz olsun, diğerleri olsun bizlere canlı yayınımıza teşrif ediyor. Biz de bugün onları mekanına teşrif ettik abi. Biz de her zaman onlar bize canlı yayınımıza katılırken biz de bu sefer onlara katıldık abi. Çalışırken katıldık. Hamza Ustam kolay gelsin. Sen her zaman
Aynen, biz orada yayını izliyoruz.
her zaman her zaman ben çalışırken sen benim kanala geliyordun. Bu sefer ben sen çalışırken geldim. Ee, ke, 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 kendisini şimdi e, siz de kendisini tanıyorsunuzdur.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ben şöyle bir olaya da şahit oldum. Benim kanalımda bizi takip edenler diğer takipçileri, diğer yazanları da o kadar tanıyor ki bazen ismini falan da tanıyor. Eminim ki siz de burayı hani ben söyleyince Hamza Usta'yı falan e, benim gibi hani e, isim olarak e, veyahut da daha önceki yazıları olarak tanıyorsunuzdur. Şimdi onu çalışırken görüyoruz arkadaşlar Hamza Usta'mı. Kendisine teşekkür ediyorum. E, Kıbrıs'a giderken de böyle bir vesile oldu. İş, işler yoğun. İşler yoğun abi lan.
Ekmek, ya ekmeği böyle açılıyor.
Ama her zaman böyle mi yani?
Her zaman böyle.
Oh maşallah. Ay maşallah.
Hangisine?
Peki arkadaşlar ben e, yolculuğa devam edeceğim. E, Kıbrıs'a geçeceğim buradan. Görüşmek üzere. Söylediğim gibi Bülbül Vinç'e devam ediyoruz. Artı altı kapatması güzel. Bazen tavan serisi iyi bir şey değildi. Bozar bizi. Artı altı beş, artı beş, artı altı güzel. E, bize güvenin. Bakın ben bunu sadece WhatsApp grubunda da vermedim. Canlı yayında aleni verdim. E, Marmara'yı da aleni vermiştik. Yani devam. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Adana'dan selamlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hamza Ustam takipçilerimize bir
Bütün takipçilerimize selamlar.
selamlar gönderebilirsin.
Ali Osman kanalından herkese bol şans.
Aynen.
İyi oldu.
Evet.